Arkadaşlar hepinize günler. Bugün sizlerle birlikte buz gibi bir etkinlik yapıyoruz. Karbonat ve sirke etkileşime geçince böyle böyle köpürüyor. Malzemeleri sayıyorum. Pirinç, e, sirke, sıvı sabun.
Bulaşık deterjanı.
Annem Annem gece karbonatla renkli buzlar yapmış.
Peki bu renkli olanlar ne?
Gece
Şimdi üstlerine evet birazcık piril döküyoruz. Bulaşık deterjanı dökelim. Şöyle sıradan hepsine hızlıca dökelim, evet yeterli. Şimdi sıvı sabunumuzu alalım Furkan Bey. Evet, üstlerine sıvı sabun döküyorsun. Tam üstlerine dökmeye çalış. İleriye doğru. Şimdi bunların üstüne Furkan enjektörle biraz sirke çekecek. Değil mi? Enjektörle çektiğimiz sirkeyi üzerlerine döktüğünde çok güzel bir şekilde kabaracak. Sıvı sabunu ben alayım anneciğim. Hazır mısın? Bol köpüklü bir buz gibi bir etkinliğe. Ne yapıyorsun şimdi bana söyle.
sirke içine damlatıyor.
Hadi bakalım sirkeyi üzerlerine damlat. Şöyle hepsine hızlıca damlat, çek. Aferin. Bak nasıl bir evet.
Bu
Şimdi bu enjektörü alalım. Enjektörle yapalım bakalım nasıl olacak. Hızlıca damlat anneciğim. Evet Furkan nasıl ses çıkıyor duydun mu? Al öbürünü. Aferin. Nasıl bir ses duydun bana da söyle. Hadi bakalım hadi. Tam üzerlerine gelsin. Peki soğuk mu sıcak mı sence?
sıvı
Evet biraz daha dök öbür enjektörle. O çektiğin sıvı neydi anneciğim?
sıvı sirke
Sirke. Sirkeyle karbonata ne oluyor Furkan?
etkileşime geçiyorlar.
Nasıl kapıp köpürüyorlar?
Çok güzel.
Aferin. Hadi bakalım seni bekliyorum.
Bu, bu.
Nasıl oldu bana söyle.
Çok güzel. Siz görüyorsunuz oradan değil mi arkadaşlar?
Ne yapıyor arkadaşların?
Oradan siz görüyorsunuz değil mi?
Bir daha göster bakalım arkadaşlarına. Ne renkler oluştu bana söyler misin?
Bütün renkler.
Say bana o renkleri.
Yellow, red, orange,
Orange. Aferin. Peki karadut ne renk anneciğim?
kara mor.
Mor. Morun İngilizcesi neydi?
Mor yeşil, purple.
Aferin, purple. Çok güzel renkler oluştu.
Biraz daha sıkarsak etrafını kaplayacak.
Hadi bakalım şu en baştaki sarının olduğu yere dök biraz. Döküyor musun? Üstüne, tam üstüne, sarının üstüne, o erimiş artık. Nasıl bir etkinlik sence, eğlenceli mi?
Güzel.
Aferin.
Güle güle.